Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kav len iki üstün burada olduğu için le'yi len yapıyor. İki üstünün görevi len. Kavlen okuyalım. Gay ray le şeddeliyorum. Ralle zi uzatma var. Gay ralle zi okuyalım. Qile qile lehum qile lehum okuyalım. Uzatması var harf metten hareketsiz ye. Burada ihva var. Sanki nun, cezimli nundan sonra ihva harflerinden Z geldiği için ihva yapacağız. Bu lem değil, elif. Unutmayın. Sağımıza bükülen elif, solumuza bükülen lem. Fe enzelne fe enzelne okuyalım. A bu L'yi L'ye şeddeliyoruz. Önce bağlıyoruz. Lel sonra le. A lelle zine harf metten hareketsiz ye zi uzatıyor. A lelle zine okuyalım. Va le mü za peltek dilimizi ısırarak za diyoruz. Va le mü okuyalım. Burada kalkale var. Cezimlice kalkale. Ric idgamı ma'al gunne var. İki üstünden sonra mim harfi geldiği için idgamı ma'al gunne olur. İdgamı ma'al gunnenin harfleri kaç taneydi? 4 taneydi. Vav, mim, nun, ye. Unutmayalım. Vav, mim, nun, ye. İki üstün, iki esre, iki ötre ve cezimli nundan sonra bu dört tane harften bir tanesi gelirse şedde yapıyoruz. Ric, zemmi, zenmi değil, zemmi. Ric, zemmi, nesse, ma'i. Dört elif uzatıyoruz. Met muttası var. Ric, zemmi, nesse, ma'i. Okuyalım.
Bima kanu. Dikkat edin, uzatmalar var. Artık tarif etmiyorum. Kendiniz anlıyorsunuz çünkü. Evet, okuyalım. Yef sü kun. Yef sü kun. Okuyalım. Ve izis tesqa. Bu peltek zi. Dilimizi ısırarak zi diyeceğiz. Ve izis tesqa. Okuyalım. Musa li kavmi hi. M harfi değil, H harfi. M olsaydı kuyruğu olurdu. H harfi unutmayalım. Hi ve uzatması var. Asarı var. Dikkat edin. Musa li kavmi hi. Evet, okuyalım. Fe kul. Neyi daya bağlıyoruz? Nad. Fe kul nad. Burada idgamı misleyin var. Dikkat edin. Cezim ve B'den sonra B harfi geldi. Dedik ki aynı harfler. Birincisi cezimli, ikincisi hareketli olursa bunları şeddeliyoruz. Ayrı ayrı okumuyoruz. Fekul nad ribbi. Ribbi. Ribbi yapmıyoruz. Ribbi. Fekul nad ribbi. Asa. Okuyalım. Şedde yapalım. Kel hacer. Uzatma yok. Cer demiyoruz. Cer. Çünkü C'nin yanında uzatma harfi yok. Uzatma harfi olsaydı uzatarak duracaktık. Kel hacer. Okuyalım. Sakin nundan sonra F harfi geldiği için ihfa oluyor. Fen fe ce rat. Fen fe ce rat. Okuyalım. Evet arkadaşlar, en az 5 defa bunu ne yapacağız? Tekrar edeceğiz. Bunu en az 5 defa tekrar edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm.